Aslında emekliler Temmuz ayında yani şöyle bir tehlike var, zam almayacaklar. Yani sıfır zam ya da eksi zam kavramı. Bu da hani Mehmet Şimşek diyordu ya, tarihte bir ilk oluyor, rezervlerde oluyor. Sayın Mehmet Şimşek, bu da tarihte bir ilk olacak belki de. Çünkü enflasyon oranları açıklanıyor Rubil abi. Şimdi 2500 TL sana göre enflasyon bazında bir zam mıdır? Yani böyle bir şey yok, imkansız yani. Bir kere enflasyon altında bir zam alacaklar. Bir. İkincisi bu kök maaşla ilgili de bazı tehlikeler var. Devlet her türlü karlı çıkıyor bu işten. Kök maaş, kök maaş diye diye. Millet de yazıyor.
Şöyle aslında bu kök maaş
Millet de burada abi yazıyor. Hay sizin kökünüze diye işte. Neyse. Heh.
<laughs> Şimdi aslında bu kök maaş falan var ya, bu insani bir, yani 6500 lira kök maaşı 6500 lira adama.
Ne diyorlar?
Tamam, bu en aşağıdaki işte 3600 ile 2800 ile veya şu sebeple bu sebeple emekli olmuş insanlar primlerini az ödemiş veya en alttan ödemiş, sayısı, gün sayısı çok az olan insanların kök maaşı 6500. Tamam, bunları kök maaşları seyyanen hazine yardımıyla, kanunla filan 11'e çıkarıyoruz. Şimdi 12.500'e çıkaracağız. Şimdi bir de öbür tarafta başka emeklilerimiz var. O da diyor ki yahu ben 9000 gün prim ödedim. Yüksekten ödedim. Yavaş yavaş bütün herkesi birbirine eşitliyorlar. Benim hakkımı çalıyorlar diye bir de onlar bağırmaya başlıyor.
Bir de onlar var değil mi? Bir de onlar var, evet doğru.
Onlar var. Benim ne günahım var diyor. Yani bana kök maaş artışı, kök maaşı tamamlama filan yapmadıkları gibi bana yapılacak zammı bile yapmıyorlar. Bütün insanları fukaralıkta eşitlemeye çalışıyorlar. Bir de böyle bir şey var. Ama ben onu bunu bilmem. 47 ülkede yapılan araştırma sosyal güvenlik sistemimizin en kötü 4. sırada olduğunu gösterir. Bilimsel veriden bahsediyorum ben. Gerisi beni ilgilendirmez.
Vallahi abi işte Bay Kemal Batı
Zaten bunu söyledik. Ne dedik? Ya herkes kuş gibi maaş alacak. Bilin. Hazır olun. Geçen haftada bir düğünde karşılaştığım bir genel müdürden aldığım bilgiyi söylüyorum. Yıl sonunda 18 milyon emeklimiz olacak diyor ve battık diyor. Ödeyemeyiz diyor. Sanki ben yapmışım gibi o ağlıyor. Sanki biz yapmışız gibi onlar ağlıyorlar, yakınıyorlar.
emekli, şimdi enflasyon oranları açıklanınca artık emekli ve memurun zam oranı da netleşti. Yani netleşiyor diyelim.
Netleşti abim, 22,7, 22,77 oldu ilk 5 aylık.
22
1,7'de aylık hedefler olduğuna göre ne yaptık? Hadi ben onu 2'ye, 2,5'a yuvarlayayım, 25.
25 25.
25 oldu.
Yani çok çok kişi en düşük maaş olan 10.000 TL'yi alıyor biliyorum. Birçok emekli işte büyüklerimiz diyeyim hani. Ne olacak işte 12,5 olur. 10 bin lira 12,5 12,5. Ha, ekstra bir şey olur mu? Üzerine bir şey katarlar mı? Ne olur bilmiyorum. Ama şu an görünen rakam bu. 12,5.
Hayırlı olsun diyelim. Emeklilerimize güle güle harcayın.
Ferit, emeklilerimiz şu bilgiyi bilsinler.
Yani 12.500, yani 12.5 derken 12.500'den bahsediyorum.
47 ülkenin
Şimdi onu da şey olur.
aşağı yukarı işte. Ama 3 milyon 600 bin emeklimiz varmış ki Vedat Işıkhan açıkladı biliyorsun, Sosyal Güvenlik Bakanımız. 3 milyon 600 bin emeklimizin kök maaşı 10 bin lira değil ki diyor, 6 bin lira civarında. 10 bin liraya hazine desteğiyle biz çıkarıyoruz. Yani hak ettikleri maaş 10 bin lira bile değil diyor onlar. 6 bin küsür lira diyor. 3 milyon 600 bin kişiden bahsediyor. Bu da ne demektir? Yine kök maaşın dışında böyle bir 10 bin TL'nin üzerinde bir artış yapacaklarsa meclise bir mesai daha çıkacak demektir. Çünkü bunu böyle bir idari kararla yapamazlar. Bunu bir yasa konusu yapmak zorundalar. Temmuz'da bu kök maaşı düşük olanlar meclise de bir dönüp bakmaları gerekiyor. Meclisinde böyle bir mesaisi olacak. Bunu bilmeleri lazım. Ama ben daha feci bir rakam söyleyeyim Ferit. 2002 yılında emeklilerin kişi başına milli gelirden aldıkları pay, yani ortalama kişi başına milli gelirin %46,4'ü kadar maaş alıyorlarmış. Kişi başına ortalama geliri. Yeni oran %27,7'ye düşmüş. Emeklilerimizin 2002'de milli gelirden tamamının aldığı oran %6,5'muş. Şimdi %4,1'e düşmüş. Sayıları da bu kadar artmasına rağmen milli gelirden aldıkları pay %4,1'e düşmüş. 47 tane ülkenin sosyal güvenlik sistemini değişik verilerle endekslemişler. En kötü dördüncü durumdayız. Bizden kötü olanları sayayım. Bizden kötü olanlar kimlermiş? Filipinler, Hindistan, Arjantin. Bizden kötü olan üçü bunlar. Dördüncü kötü de biziz 47 ülke arasında. Sosyal güvenlik sistemimiz de bu durumda.
Evet.
Yani Allah aşkınıza ya Allah aşkınıza şu verilere göre biz en iyi durumda, bilmem ilk 20'deyiz, ilk 10'dayız dediğiniz bir veri söyleyin.
Haksızlık etmeyin, bir Türk yemekleri dünyada 15. sıraya almış. Türk mutfağı. Ama orada bir hükümetin bir dahli olamaz herhalde. Türk mutfağının zenginliğiyle alakalı bir şey. Dikkat ediyor musun? Hukuk endeksi, demokrasi endeksi, basın özgürlüğü endeksi, mutluluk endeksi, gelişmişlik endeksi, kişi başına milli gelir sıralamamız 76. sıradayız. Hukukta 124. Demokraside 110. filan buralardayız. Dünya üniversiteleri arasında 500 üniversite arasında üniversitemiz var mı bilmiyorum. Yok diye biliyorum. Giren olduğunu bilmiyorum. Ya yani böyle bir ülkede az önce senin söylediklerini garipsedi. Biz işte yine futbolla, mutbolla filan işte veya aktüaliteyle meşgulüz. Bana da kızacaklar biliyorum şimdi. Futbolla meşgul olmayalım demiyorum. Bu kadar duyarsızlık olabilir mi ya?
Evet.
Yani gerçekten bu kadar duyarsızlık olabilir mi? 86 milyonuz. 10-12 milyonda mültecimiz, sığınmacımız, kaçağımız, göçeğimiz var. Ve bu coğrafyada fukaralığı paylaşmak zorundayız. En az 50 bin dolarlık milli gelir sahibi, ortalama gelir sahibi olmamız gereken imkanlara, potansiyele, fiziki ve beşeri zenginliğe sahip olmamıza rağmen maalesef işte endeksler bunlar, rakamlar bunlar, veriler bunlar.
Vallahi Rubil abi bir de şu var. Emekli zammı ile ilgili bir yorum yapacağım. Mesela bu kadar emekliyi falan kısılıyor ya. Mesela 9 kişilik TRT yönetimine 2,5 milyon TL huzur hakkı ödenmesi gündeme geldi. Bilmiyorum, biliyor musunuz sevgili seyirciler? Duydunuz mu bu haberi?
Biliyorum. Herkes biliyormuş.
Evet, tamam, herkes biliyor. Ve bu 9 kişilik TRT yönetiminde de işte Hilal Kaplan, Mücahit Eker, işte Meryem Çetin gibi de isimlerin de oldu.
Ya yandaşlar var de de geç işte. Yandaş gazeteci ve bilim insanı filan adı alt akademisyenleri toplamışlar. 9 kişilik TRT Yönetim Kurulu üyelerine yıllık toplam huzur hakkı dediğim bunlar 2-3 ayda bir yönetim kurulu olarak bir toplantıya çağrılırlar. Huzur hakkı olarak o 2-3 ayda bir toplantıya çağırmalarına karşılık olarak adam başı 250 bin lira para almışlar. Ne var yani? Çok mu görüyorsun Ferit? Alsın da harcasın çocuklar. Hilal Kaplan ablana niye bu kadar kötülük ediyor? Hilal Kaplan mesela almasın mı ablan ya o parayı?
Yok abi, şöyle o kimsenin aldığı huzur hakkında falan gözümüz yok. O ayrı bir şey.
Bir de sanki çok para mı kazanıyorsunuz ya?
Ama
Vergiyle, vergi. Milletin vergisiyle parti yayıncılığı yapıyorsunuz. Para mı kazandınız? Huzur hakkı denen, huzur hakkı nedir biliyor musun sevgili Ferit? Bütün holdinglerde vardır. Yönetim kurulu üyeleri oturur, çalışırlar. Holdingine, şirketine para kazandırırlar.
O kazandıkları paradan da huzur hakkı ödenir onlara. Siz para mı kazandırıyorsunuz? Verimlilik mi sağladınız? Milletin parasıyla binlerce insanı çalıştırdığınız parti borazanı haline getirdiğiniz bir TRT'den, milletin vergilerinin içinden huzur hakkını hangi hakla alırsınız ya? Hiç utanma yok mu hiçbirinizde sizin ya?